Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün yine ayva bahçemizdeyiz. Kışın malum domates, biber vesaire olmadığı için meyvelerimiz üzerinden ilerliyoruz. Ya da ıspanak var, ıspanağa bakabiliyoruz ama onda uzun süre bir şey yapmıyoruz zaten. Bugün sizlere ayva bahçesinde ayva budamasını nasıl yapıyoruz onu anlatacağız aslında. Ayvayı her sene budamamız gerekiyor. Ayva dikildiği yıldan bu yana her sene budanıyorsa, düzgün bir şekilde budanıyorsa o ayvaya bakarak o ayvanın kaç yaşında olduğunu görebilirsiniz. Çünkü budama kısımlarından sayarak 1, 2, 3, 5, 10 yaşında diyerek anlayabilirsiniz aslında. Küçük fidanken başlamanız lazım. Küçük fidanken budadığınızda ayva hem gençleşmiş oluyor hem de daha çok verim almış oluyorsunuz. Hiç budamazsanız ne olur? Tabii ki hiç budamayabilirsiniz, yani kimse bunu size zorunlu tutmuyor. Ama budamazsanız bu sefer ayvanın verimi düşecektir. Daha çok ayva yapar belki ama daha küçük küçük yapar. Bu da sizin hani verimden düşmenizi sağlayacaktır. Çok olsun ayvam, ben onu satarım, çok olması daha iyi diye düşünüyorsanız sizin kararınız tabii ama ya burada bakarsan bağ bakmazsan daha olur derler ya, o yüzden yani bakmazsanız o bildiğiniz orman olacaktır. Bütün dallar birbirine karışır, dikenlenir, böyle ormanlık alan gibi olmuş olur. O şekilde hem ağaç çabuk yaşlanır. Yani bir ayva ağacı 20 sene, 30 sene belki böyle verim alıyorsanız, rahatlıkla verim alıyorsanız, 30'undan sonra biraz verim düşüyorsa bu sefer budamazsanız 10 sene içerisinde belki direkt ayvanın yaşlanmasına, ayvanın verimini düşmesini sağlayabilirsiniz. O yüzden ayva budaması önemli bir etkendir. Zaten tekleme işleminin ilk aşaması ayva budamasından geçiyor. Ayva budamasını her sene yapıyorsanız ayvayı daha çok gençleştirmiş oluyorsunuz. Ayvayı budadığınızda bu sefer ayvayı olan dallarını bile kesmiş oluyorsunuz. Ayva daha da az görünmüş oluyor ama daha verimli olmuş oluyor. Daha çok böyle kollar açılmış oluyor, daha çok canlanmış oluyor. Daha çok bakımlı oluyor aslında. Peki bu ayva budama işlemini nasıl yapıyoruz? Yani ayva budamayı biz hemen böyle ağacın başına gittik, rastgele her yeri kesiyor muyuz? Hayır. Bunun da belli bir aşamaları var. Zaten belli bir tecrübe ettikten sonra gözünüz artık görmüyor böyle hani pat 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 kese kese gidiyorsunuz. Ya ayvayı aslında sizin nasıl yapmak istediğinize göre de şekil verebilirsiniz ama yana doğru açılan dalları sever. Yani yukarı doğru giden dallar daha verimsiz olur. Yana doğru açılan dallar daha verimli olur. Uzun bırakıp kesmezseniz çok ayva verir ama verimsiz kalır. Uçlarından keserseniz de daha az meyve verip daha iri olur. Toplama baktığımızda da daha fazla kilogram verim alırsınız. İlk olarak ayva ağacınızın başına geldiğinizde, böyle başında beklediğinizde diyorsunuz ki ben bu ağacı buradan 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 budayacağım, bu şekilde ilerleyeceğim diye aslında başlarsınız. Yani baktığınızda nereye budayacağınızı görmüş oluyorsunuz. Bu sefer de ayvayı o sıralamayla budamış oluyorsunuz. Hiç bilmeyen bir insan onu nasıl görür derseniz de şöyle yapabilirsiniz. İlk ayva ağacınızın başına geldiniz. Ayvaya baktınız. İlk olarak eğer ayvanız daha fidan halindeyken, daha küçükse aşının altında bulunan bütün dalları kesiyorsunuz. Bütün delileri kesiyorsunuz. Biz deli diyoruz aslında onlara. Bütün delileri kesiyorsunuz. O gövde tek bir gövde olarak kalması lazım. Oradan çıkan küçük küçük dalları temizliyorsunuz. Bir de köküne bakıyorsunuz. Kökün dibinden çıkan böyle deliler oluyor. O delileri de temizlemiş oluyorsunuz. Ya diplerini kazarken ya da budama yaparken bunları temizleriz. Çünkü ağacın gücünü alır. Verim köküyle beraber o delilere dağılır. O delileri temizlediğimizde de ağacın verimini artırırız. Hem de toplarken daha bakımlı ve güzel görünmesini sağlar. Ağaçların ve ayvaların albenisi olur.
Bu sefer ayvanın gövdesine doğru bakıyorsunuz. Zaten ana dallar vardır. Lider dallar olur. Böyle ayvanın ortasında açılmıştır. Bu açılan dallar üzerinden budamaya başlarsınız. İlk bir lider seçersiniz kendinize. Liderin içeri doğru giden dalı varsa o dalı kesersiniz. Çünkü ayvayı içeri doğru büyütmek iyi değildir. Ayvayı içeri doğru büyütürseniz bu sefer sizin için zor olacaktır. Ayvayı böyle ortasını açık tutmak hem ayva toplarken rahatlıkla toplamanızı sağlayacaktır. Hem budama yaparken rahatlıkla budamanızı sağlayacaktır. İlaç verirken ortalara, ayvanın her yerine rahatlıkla ilaç girmesini sağlayacaktır. Hem de güneşin rahatlıkla her yere dağılmasını sağlayacaktır. Çünkü ayvanın ortasını boş bırakırsanız bu şekilde ayvanın üstüne çıkıp rahatlıkla toplama yapabilirsiniz. Rahatlıkla tekleme yapabilirsiniz. Ama ayvanın ortası dolu olduğu zaman bu sefer bu sizin işinizi zorlaştırır. Ayvayı her zaman dışarı doğru açmanız gerekiyor. Mesela 3-4 tane lider vardır ayvanın ortasında. O liderlerden yukarı doğru giden dallarınız varsa 20-30 santim yukarı doğru gittiğinde uçlarından kesersiniz. Uçlarından kestiğiniz zaman da o ayvanın, o dalın yukarı doğru uzamamasını sağlarsınız. Uzamadığınız zaman da yana doğru açarsınız. Diğer liderlere geçtiğimizde aynı uygulamayla devam ederiz. İçe giden dallar temizlenip mümkün olduğunca dışa doğru budama yapmasını sağlarız. Yukarı giden dalları da yüksekliğinden 20-30 santim civarı keseriz. Bu şekilde ağacın daha şekilli olmasını sağlarız. Benim ayvam daha fidan, daha böyle tam olarak yana açılmadı derseniz nasıl yaparsınız? Yana doğru giden bir dalınız varsa o dalın ucundan bağlarsınız. O dalın ucundan biraz böyle eğmeye çalışırsınız. Yalnız aşırı şekilde eğmek iyi değildir. Çok yukarıda tutmak da iyi değildir. Ama böyle dalı hafif yana doğru eğik bir şekilde bırakarak ayvanın dalının yana doğru gitmesini sağlayabilirsiniz. Eskilerde ayvanın dalına ip bağlayarak ve çuvalın içerisine toprak koyarak, bir ağırlık koyarak böyle bu şekilde ayvanın dalını hafifçe eğmeye çalışırlarmış. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ayvanın dalından gövdeye bağlayarak da bu işlemi gerçekleştirirsiniz. Zaten belli bir süre sonra ayva dalı alışacaktır ve o yöne doğru gidecektir. Ayvayı olabildiğince dışarı doğru açıp ve gereksiz dalları kesmeniz gerekiyor. Ayvada çok fazla verimsiz sürgün dal çıkar. O dalları temizleyerek işe başlarız. Bir de eğer aralarını süreceksiniz, traktör vesaire kullanıyorsanız ayvayı yüksek bırakabilirsiniz. Çünkü traktör aralarına girmeyecektir. Bizim ayva tarlamızda zaten gördüğünüz gibi budamalarımız hep yüksektir. Rahatlıkla traktörle sürelim, rahatlıkla bir işlem yapalım diye biz biraz yüksek tutarız. Bizim ağaçlarımız zaten çok uzun yıllardır, yani 89 yılından beri var. Yani bayağı yaşlandı artık ama 89 yılından beri her sene budadığımız için ayvanın verimini her sene almaya çalışırız. O yüzden budamayı ihmal etmeyin lütfen. Genel olarak budama yaparken kurumuş dallar ve gözler de olabilir. Onları da temizleyebilirsiniz. Mesela ateş yanığı olur. Dalın dibi kapkara olur ama o dalın üzeri yemyeşil olur. Ve sanki çok güzel zannedersiniz. Ama o dalı da maalesef dipten kesmeniz gerekir. Bu gibi durumlarda da geleceği düşünerek hareket etmek doğru olacaktır. Budama genç ağaçlarda şekil vermek için yapılır. Budama dal eğme, uç alma, açı genişletme ve daraltma şeklinde olur. Meyve ağaçlarında açılar dikleştikçe meyve verimi düşer. Yana uzanan dallarda verim fazla olur. Tabii ki belli bir düzeye kadar. Bitkiyi yönlendirebilirsiniz. Bu anlattıklarımız size budama yapmanız konusunda yardımcı olacaktır.
Budama yaparken de ilerleyen ağaç dallarının birbiri üzerine denk gelmemesini sağlamalısınız. Bir de budamada asıl önemli olan ağacın ömrünü uzun tutmak ve olabildiğince iyi verim almak. Bunun da ilk işlemi doğru budama yapmaktır. Bir de ayvayı budarken önemli püf noktalarından biri ise ayvayı keserken direkt yan bir şekilde kesmemenizdir. Yani ayva dalı bu şekilde direkt böyle düz bir şekilde kesmiyorsunuz. Biraz çapraz kesiyorsunuz. Çapraz kestiğiniz zaman da buraya yağan yağmur yağışları oradan akıp gitmiş oluyor. Ya da don olayında burada su birikintisi olmamış oluyor. Dümdüz yan bir şekilde keserseniz bu kestiğiniz yerde su birikintisi oluşacaktır ve bunun ucunun çürümesine, o gözlerin zarar görmesine sebep olacaktır. Bu sefer tekrar da zarar gören yerden kesmeniz gerekecektir. Ama sizin çapraz bir şekilde kestiğiniz zaman yağmur damlaları zaten oradan akarak gidecektir. O yüzden çapraz bir şekilde budama yapmak her zaman daha sağlıklı ve her zaman daha verimli olacaktır. Ayva ağaçlarında budama genelde kış dinlenme döneminde havaların çok soğuk olmadığı zamanlarda yapılır. Ege ve Akdeniz bölgeleri gibi kışın çok soğuk geçmediği bölgelerde sonbaharda ağaçlar yapraklarını döktükten itibaren budamaya başlanır. Kış sonunda ağaçlar uyanıncaya kadar devam edebilir. Kışları çok soğuk geçen bölgelerde ise budama yerlerinin soğuktan zarar görmemeleri için budama soğuklar geçtikten sonra fakat ağaçlar uyanmadan önce yapmalıdır. Ayva budaması ne zaman olur derseniz de Aralık ayında başlarız. Mart'a kadar budama işlemlerini yapabilirsiniz. Kışın ocaktan sonra hava şartları çok sert gider diye erkenden başlarız. Eğer tek başınıza budarsanız çok bahçeniz varsa anca denk gelir. Ama ekiple çalışırsanız çabucak budarsınız. Mart'tan sonra göz çıkarmaya başlar. Göz çıktıktan sonra budama yapılırsa meyveye zarar verir. Geç kalmış oluruz. O zamandan sonra budama iyi olmaz. Bugün sizlere ayva budaması ile ilgili konuştuk. Ayva budamasını anlattık. Ayvayı nasıl buduyoruz? Her sene budadığımızda ne oluyor? Ayva budaması ayvayı gençleştiriyor mu, yaşlandırıyor mu? Bunlarla ilgili konuştuk. Sizin ayva bahçeniz var mı? Ayva budamasını nasıl yapıyorsunuz? Budama örnekleriniz var mıdır? Önerebileceğiniz bir yöntemler var mıdır? Eğer önerileriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bize destek olmayı unutmayın. Üretimle kalın.